Merhaba sevgili öğrenciler, ben Derya öğretmeniniz. Dersimiz görsel sanatlar. Konumuz tonlama. Bir rengin açık, orta ve koyu tonları, değerleri. Elimizde böyle bir renk olduğunu düşünelim. En koyu rengimiz olsun. Bunun üzerine biraz beyaz boya katarsak bunun bir açık tonunu, yani orta tonunu elde etmiş oluruz. Bunun içine biraz daha beyaz boya katarsak da biraz daha açık bir ton elde etmiş oluruz. Yani açık tonumuz. Açık, orta ve koyu tonumuz. Şimdi bunu günlük hayatımızdan örnek verecek olursak, çay, her gün içtiğimiz çay. Çayın demi. Yani bu elimizdeki en koyu ton olsun. Bunun üzerine biraz su katarsak ne olur? Bu renk biraz daha açılır ve orta tonu elde etmiş oluruz. Bunun içine biraz daha su katarsak da daha açık bir çay elde etmiş oluruz. Yani açık ton. Koyu, orta ve açık. Peki bunu dersimize nasıl yansıtacağız? Nasıl yapacağız? Bunun için bu uygulama yapacağız hep beraber. Malzemelerimiz A4 boyu kağıt, cetvel, kalem, silgi ve kalem tıraş. Şimdi cetvelimizle bir dikdörtgen çizmenizi istiyorum. Büyük bir dikdörtgen. Sonra bunu 5 eşit parçaya böleceğiz. Bunu elinizle de çizebilirsiniz. Nasıl isterseniz. Evet, 5 tane bölümümüz oldu. En üstte en koyu tonu yapmanızı istiyorum. En koyu. En altta da en açık. Şimdi ben bunu sizin görmeniz için tahta kalemiyle çizdim ama siz bu çalışmanın her aşamasını kurşun kalemle yapmanız lazım. En koyu tonu yaparak başlıyoruz. Bastırarak en koyu tonu yapıyoruz. Bunu yaparken neye dikkat ediyoruz? Korkmadan çalışacağız. Bir. İkincisi, tamamen bu kareyi dolduracağız. Bir sonraki tonumuz daha açık. Bununla da tüm kareyi dolduruyoruz dikdörtgene. Sonra üçüncü aşamamız onun bir açığı. Bununla da tüm dikdörtgeni dolduruyoruz. Bir sonraki de onun daha açığı. Bununla da dolduruyoruz tüm dikdörtgeni ve en açık tonumuz. Bunu elimize alıştırmak için yapıyoruz bu çalışmayı. Daha sonra başka bir kağıda bir kare çizmenizi istiyorum. Bunu ne çok büyük ne çok küçük yapın.
Diyelim böyle bir dikdörtgen çizdik. Bir çizgi atıyorum rastgele. Sonra bunu kendi içinde ikiye bölüyorum. İki tane çizgi atıyorum. Üç parçaya bölünmüş oluyor. Sonra aynı şekilde bir çizgi atıyorum. Bunu da kendi içinde üçe bölüyorum. Tamamen bunu böyle bölüyorum. Bütün dikdörtgene. Sonra bunun herhangi bir yerinden en koyu tonu yaparak boyamaya başlıyorum. En koyu tonu tamamen boyadığımı düşünün. İkinci bölüme daha açık, üçüncü bölüme onun daha açığı, sonraki bölüme daha açık ve en açık. Böyle yaparak bu üç bölümü dolduruyorum. Burada daha çok bölüm var ama 3 tane yapmanız yeterli. Aynı şekilde diğer tarafları da koyudan açığa doğru dolduruyorum. Bunu yaparken neye dikkat ediyorum? Koyunun yanına açık, açığın yanına koyu gelecek. Yani burası koyuysa onun yanına en açıktan başlayıp koyuya doğru gideceğim. Bunu da tüm çalışmaya yapıyorum. Sonra ortaya böyle bir çalışma çıkacak. Yani koyudan açığa, koyu, orta, açık. Koyu, orta, açık. Tamamen çalışmamızı bitiriyoruz. Bitirdikten sonra bu çizgilerin üzerinden cetvelle ve kurşun kalemle geçiyoruz. Hem çalışmamız daha güzel görünsün hem de hatalarımız kapansın diye. Hepinize kolay gelsin. Daha sağlıklı günlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.